Merhaba sevgili öğrencilerim. Herkese iyi dersler diliyorum. Sevgili öğrenciler, bugün 3. sınıf matematik dersi çarpmanın kat anlamıyla ilgili alıştırma ve soruları yapacağız. Ders sonunda videomuzu beğenmeyi, kanalımızı takip etmeyi, sürekli ders videoları ekliyoruz. Bunun için abone olmayı lütfen unutmayalım. 3'ün 5 katı kaçtır diyor bize. Sevgili öğrenciler, bir sayının katını bulurken çarpma işlemi yapmam gerekiyor. Bunu anlamsal olarak baktığım zaman 3'ü yazdığım zaman 3'ün bir katını yapıyorsun. Sen üçer üçer saydığın zaman aslında 3'ü katlıyorsun orada. 3'ün ikinci katı 6, 3. katı 9, 4. katı 12, 5. katı 15 şeklinde yapabilirim. Çarpmaya çevireceğim. 3 çarpı 5'ten 15 sonucuna ulaşırım. Buradaki alıştırmamıza baktığımız zaman 7'nin 6 katı kaç eder? İlk başta kolayla gidiyoruz sevgili öğrenciler. 7'yi burada katlıyorsun. 7'nin 1 katı, 7'nin 2 katı, 7'nin 3 katı, 7'şer 7'şer sayıyorum. 21, 28, 35 ve 42. Çarpmada zorlananlar için şunu söyleyeyim. Artık 3. sınıfa geçtin. 6'şer, 7'şer, 8'er, 9'ar saymayı bileceksin. Ritmik saymayla en azından durumu kurtarabilirsin diye düşünüyorum. 7'nin 6 katı 7 çarpı 6'dan bulunabilir. 7 kere 6 da 42 eder sevgili öğrencim. Buradaki alıştırmamız 8'in 5 katı kaç eder? 8'ler 8'ler gidiyoruz. 8'i bir kez katlarsan 8 olur. İkinci kez katladığımda, yani üstüne 8 daha eklediğimde 16 olur. 8'i 3 kez katlıyorum 24. 8'i 4 kez katlayacağım. 8, 16, 24, sırada 32 var. 8'i 5 kat katladım ve 40 sayısına ulaştım. 8 çarpı 5 eşittir 40 diyebilirim. 8 kere 5 40. Sorular gittikçe zorlaşacak. Tabii iki basamaklı sayıların da katları var. Onları da yine göstereceğim. 9'un 6 katı kaç eder diyor. 9'u katlıyoruz bu sefer. 9'u katladık. 2 kat oldu. 18. 3. katında 27'ye ulaştım. 4. katında 36 dedim. 5. katında 45 dedim. 6. katında 54 dedim. 9'u 6 defa katladım. 9 kere 6'dan 54 sonucuna ulaşabilirim. Sevgili öğrenciler, özel matematik derslerimiz ücretli olup okulda anlatılan konularla bir gitmektedir. 5, 6, 7 ve 8. sınıflarda dilerseniz grup, dilerseniz birebir derslerimize katılabilirsiniz. 1, 2, 3 ve 4. sınıflarda tüm derslerden birebir derslerimiz mevcuttur. Lise grubu olan 9, 10, 11 ve 12. sınıflarda birebir matematik derslerimiz mevcuttur. Dilerseniz yazılıya hazırlık derslerimiz de vardır. Velileriniz bizi 507 215 26 58 numaralı telefonumuzu arayarak da ayrıntılı bilgi edinebilirler. Katlı soruları bir de çarpma işlemiyle göstermeye çalışalım. Çocuklar, satır yönünde sayılarımız var burada. 6, 8, 8, 9 ve 10 sayıları. Sütun yönünde sayılarımız var. 4, 6 ve 8. En önemli yer buraya bakman gerekiyor. Burada çarpı, bölü ya da eksi işareti olabilir. Onlara dikkat etmen gerekiyor. Çarpı işareti var. Yani mesela şuraya bir sayı yazmak istiyorsun. Bunun yukarısında 6 var, sol tarafında da 4 var. Bu ikisinin çarpımını yaz diyor oraya. 4 kere 6 24 eder. 4 kere 8 32 eder. 4 kere 8 32 eder. Herhalde buraya 7 mi yazmak istemiş? Ya da biz bunu silelim. Daha amaçlı olsun. Buraya biz kendimiz 7 yazalım sevgili öğrenciler. Daha mantıklı olur.
4 kere 9 36 eder. 4'ün 10 katını 40 olarak bulabilirim. Şimdi 6'ya geçtim. 6'yı burada mesela şuraya baktığın zaman 6 ile 6'nın çarpımı. Burası 6 ile 8'in çarpımı. Burası 6 ile 7'nin çarpımı. 6 ile 9, 6 ile 10 diye gidiyor. 6 kere 6 36, 6 kere 8 48 eder. 6 kere 7 42 eder. 6'nın 9 katı 54'tür ve 6'nın 10 katı da 60 olarak karşımıza çıkar. 8'in 6 katı 48 yazıldı. 8'in 8 katı 64 yazıldı. 8 kere 7 56 yazıldı. 8 kere 9 72 yazıldı. Ve 8'in 10 katı, bir sayının 10 katını alırken sayının sağ tarafına bir tane sıfır alman yeterli. Kat anlamıyla ilgili 4 tane soru görüyorsunuz. 23 sayısının 8 katı kaçtır diyor. Bize burada 23 ile 8'i çarpmam yeterli olacaktır. Bir sayının katını çarpma işlemiyle bulabiliriz. 8 kere 3 24, elde var 2. 8 kere 2 16, 2 de elde 18 eder. 33'ün 9 katı, 33'ü hemen 9 ile çarpacağım. 9 kere 3 27. Sağlam bir çarpma bilgisine sahip olmak gerekiyor sevgili öğrenciler. Yani parmakla saydım, tamam, hani durumu kurtarıyor ama şimdi alıştırmayı çözmek var. Bir de bunlar senin karşına problem olarak çıkacak. Problem olarak çıkmadan sen arkadaşın o problemi anlayacak, yapacak. Sen daha orada işte üçer üçer saymayla meşgul olacaksın. Onun için matematik maalesef çarpım tablosu olmadan ilerleyemiyor. 3 kere 9 27, 27'nin 7'si elde var 2. 9 kere 3 27, üzerine 2 daha eklersem 29 sonucuna ulaşabilirim. 12'nin 7 katını benden istiyor. 12 ile 7'yi çarparak sonuca ulaşabiliriz. 7 kere 2 14 eder. Elde var 1. 7 kere 1 7, 1 de elde 8 eder. 84. 39'un bir katını 39 ile 1'i çarparak bulabilirim. Bir sayının 1 ile çarpımı kendisi eder. 39'u yazdım. Ekranda iki işlem görüyorsunuz. Bu yine problemlerde sıkça çıkar. 65 sayısının 5 katının, dur orada, 65 ile 5'i çarpacağını biliyorsun. Bitmedi. Bak burada bir 8 sayısı var. Onunla ilgili bir işlem olacak. Problemlerde de lütfen bunu yapın. 65 ile 5'i çarpıyor, öğretmenim bitti diyor mesela. Hayır. 65 sayısının 5 katının, dur orada. Tamam, önce 5 katını bulacaksın. Evet, sonrasında da 8 fazlasını bulman gerekiyor. Yapalım hemen. 65 ile 5'imizi çarpacağız. 5 kere 5 25, elde var 2. 6 kere 5 30, 2 de elde 32 eder. Bitmedi. 325. Ben şu anda 65'in 5 katını buldum. 325. Sonra da bunun 8 fazlasını istiyor. 8, 5 daha 13, elde var 1. Ekledim buraya 3 oldu. 3'ü de aşağı indirdim. 333 oldu. 32 sayısının dikkat et 5, 6 fazlası kaçtır? 32 sayısının 8 katının, değil mi? Önce 32 ile bizim burada 8'i çarpmamız gerekiyor. Bitmedi. Devamında da 6 ekleyeceğim. 8 kere 2 16. 16'nın 6'sı elde var 1. 8 kere 3 24. 1 de burada 25. Buldum 256. 256'nın da 6 fazlasını istiyor benden. Hemen toplayalım. 6 6 daha 12'nin ikisi elde var 1, ekledim 6. 2'yi de aşağı indirdim. 262'yi buldum.
Buraya bakalım. 33 sayısının 4 katının durdum 5 fazlası kaçtır? Lütfen dikkat et. Önce 33 ile 4 katını bulacaksın. Çarparak bulabilirsin. 4 kere 3 12. 12'nin ikisi elde var 1. 4 kere 3 12. 1 de elde 13 eder. Bitmedi. Bu şekilde bitirme sevgili öğrenci. Burada kullanmayacağım bir sayı vermez. 3 sayı var orada. 33 var, 4 var, 5 var. Ya sen 33 ve 4'ü kullandın. Bir sayıya ulaştın. Tamam. 5'i kullanmadın sen orada. Yani demek ki onu da sen bir işlem içerisinde kullanman gerekiyor. Dikkat edin lütfen problemleri çözerken. 5, 2 daha 7. Hatta bunu zihinden bile yapabilirsin. 137 sonucuna ulaştın. 46 sayısının 5 katının 9 fazlası kaçtır diyor. 46'nın 5 katını 46 çarpı 5'ten bulabilirsin. 6 kere 5 30, 30'un 0'ı elde var. 3, 5 kere 4 23 de burada 23, 230. Bitmedi. 230 5 katını buldum, çarparak buldum. 9 fazlası diyor. 9 ekleyerek sonuca ulaşabilirim. Zihinden yapabilirsin diye düşünüyorum. 239 olur. Kısa videoydu. Dersimiz sona erdi. Ders sonunda videomuzu beğenmeyi, kanalımızı takip etmeyi, sürekli ders videoları ekliyorum. Tüm sınıflarla ilgili. Bunlardan haberdar olmak için abone olmayı lütfen unutmayalım. Herkese başarılar diliyorum.